Güçsüzlük, asimetrik savaş, Doğu Türkistan, Gazze, Arakan, Ukrayna. Hadi buyurun. Asimetrik savaş. Simetri yok. O kadar büyük fark var ki güçler arasında, güçler dengesizliği diyebilirsiniz. Şimdi Gazze'liyi nereye koyacaksın? Arakanlı'yı nereye koyacaksın? Ukrayna'yı nereye koyacaksın? Rus savaş makinası karşısında. Orada duran, sessiz sedasız yaşayan bir halkın üstüne ölüm kusacaksın, diktatörün biri çıkacak. Efendim, manyağın biri gelecek, çoluk, çocuk, kadın, genç, ihtiyar ne varsa efendim hepsinin üstüne ölüm makinalarıyla ölüm kusacak. Ve hala, hala bu ülkede bunu savunan tipler çıkacak. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Çok ilginç değil? Çok ilginç. Evet. Yani bu topraklar da işgale uğradı dostlar. İstanbul iki sene İngiliz işgali altında kaldı. Fransız Hatay'ı da geçti. Antep'e kadar geldi. Maraş'a kadar geldi. Yani ne çabuk unuttuk yahu. Ne çabuk unuttuk.